Evet, merhaba arkadaşlar. Soğuk bir Nisan gününden, ilk Ramazan ilk günü. Hayvanlarımızı dışarı çıkardık yine. İşte bazen çıkaramıyoruz hava yağışlı olduğu zaman ve soğuk olduğu zaman. Bugün çıkardık yine. Biraz ayaklar açılsın diye. İşte ot yok yok. Hayvanlar yoksa yayılmak istiyor ama ot yok maalesef. İşte dağıldı biraz yukarıda. Şöyle göstereyim size. Biraz şurada arkadaşlar. Biraz şöyle. Yukarıda bunlar. Ya şu yaramaz grup burası. Birbirlerine atlamaya çalışıyorlar. Biraz da şunlar tembel grup yatıyor. Şunlar yaramaz grup atlayanlar. Bunlar şey karınca aslında. Buradakiler karınca. Şunlar Ağustos böceği. Bunlar yatıyor, bakalım yatsınlar. Evet. Vallahi bugün iftarı böyle edeceğiz artık. Vakit geçmiyor yoksa. Toz. Evet, birçoğu kurumuş sap yiyor hayvanların ya. Şimdi ot olmadığı için sapa sarılıyorlar. Çaysız, çorbasız, azıksız da çobanlık <laughs> olmuyor yani. Şu an bir çay olsaydı, bir azık olsaydı, yanında bir dürümümüz olsaydı çok farklı bir olurdu çobanlık. Dön oğlum, dön. Şşt. Dön. Hala bunlara sabah akşam yem vermeye devam ediyoruz arkadaşlar. Yani öğünlerinde bir azaltma yok. Normal öğünlerine devam ediyoruz. Çünkü buradaki <laughs> yedikleri hayvanlar öldürür yani. Bir şey yok yediği çünkü.
Yat bakalım sen de yat. Bugün orucun ilk günü. Evet. Yok, gayet iyi geçiyor Allah'a şükür oruç da. Nisan ayında bu kadar soğuk. Mevsimden artık şey kalmadı ya. Yani kış kışlığı yapmıyor, yaz yazlığını yapmıyor. Artık mevsimler yer değiştirdi.